Filtre taktırdığını, neden bunun henüz tekneciye takılmadığını sordum. Kendisi de evet, belki Aksa'ya böyle bir filtre takıldı ancak bir başka çevre kirliliği yaratıyor. Libazmayla sağlanıyor bu temizlik ve 500 metre ilerisine denize dökülüyor. Bu da başka bir çevre kirliliğidir dedi. Daha farklı çevre kirliliğini önleyici unsurlar kullanılabilirdi dedi. Sayın Bakan hattımızda şu an bu konuyla ilgili bir cevap hakkı kullanmak istiyor. Sayın Bakan günaydınlar efendim.
Günaydınlar, iyi yayınlar dilerim. Bizi izleyen herkese de hayırlı günler.
Sesinizi tam alamıyorum.
İyi günler dilerim, günaydın. Sizlere iyi yayınlar dilerim.
Evet.
Sesim geliyor mu bilmiyorum.
Günaydınlar, sağ olun efendim. Evet, dün böyle bir değerlendirmesi oldu Sayın İsmet Akim'in. Bir cevap hakkı kullanmak istediniz. Buyurun Sayın Bakan, sizi dinliyorum.
Öncelikle cevap hakkı kullanmam için sağladığınız fırsattan dolayı size teşekkür ederim ve iyi yayınlar dilerim. İsmim geçtiği için bazı açıklamaları yapma ihtiyacı duydum. Öncelikle bizler hepimiz devlette, bu KKTC'de makam sahibi insanlarız ve kamuoyuyla paylaştığımız bilgilerde doğruluğuna dikkat etmemiz lazım. Verdiğimiz bilgilerin bilimsel dayanaklarını iyi araştırıp konuşmamız lazım. Çünkü bizler bu topluma doğru mesajlar vermemiz lazım. Toplumda yanlış bilgilendirme yapmamamız lazım. Burada tabii ki ben dün bu programı izleyemedim ama bana programın çözümlemeleri geldi.
Hı hı.
Önümdeki ifadelere bakarak hayretler içindeyim. Çünkü verilen bilgiler kesinlikle gerçekle bağdaşmayan, birbiri içine girmiş kavramlardır. Buradan iki sonuç çıkabilir. İzah edeceğim onları da iki sonuç çıkabilir. Birincisi, Sayın İsmet Akim ya bu konudan bir haberdir, hiçbir bilimsel bilgiden, veriden haberdar değildir ve böyle bir açıklama yaptı. Veya bilerek maksatlı bir şekilde Kıptek'e filtre takılma konusunda topu taca atma, yan çizme, bu işi öteleme, yapmama adına mazeret üretip kamuoyunda halkın kafasını bulandırıp yıllardır, 40 senedir KKTC'de bu Kıbrıs Türk halkının soluduğu zehirli havayı sanki kaderiymiş gibi sürdürme adına zaman kazanmaya çalışan bir açıklamadır. İkisinden biridir. Keşke bu açıklama yapmadan önce en azından Kurumunun müdürü Mehmet Salih Bey ile bir görüşseydi bu filtreleme sistemleri hakkında teknik bilgi verirdi kendisine. Bunları bilmeden mi konuştu, onu da çok merak ediyorum. Ben özetini açıklamak isterim. Filtre sisteminde iki tane temel zehirli gaz var. Biri azotla ilgili, öbürü kükürtle ilgili.
Evet.
İkisinin filtreleme sistemi ve bacadan attıkları zehirli gazları azaltma çabası birbirinden farklıdır. Şimdi Aksa ismini verdiği için ben de ismini vermek durumundayım.
Evet efendim.
İkisi için de ayrı ayrı filtre sistemleri kuruyor ve ayrıca Bakanlar Kurulu'ndan geçirdiğimiz yakıttaki kükürt oranını %3,5'tan %1'e düşürmeyi kabul ediyor. Yani hem yakıtta %1'e geçerek kükürt içeriğini %70'ler civarında aşağıya çekiyor, hem ayrıca bacalara kurduğu yıkama sistemiyle kükürtü yakalayıp kükürt zerreciklerini havuzlarda işte soğutma, arındırma sistemleri var ve deniz içerisine deşarj sistemi var.
Hı hı.
Denize Aksa'da, filtrede, kükürt için söylüyorum bunu. Deniz içerisine verme mesafesi 1300 metre içeriyedir. Ve tek bir noktadan deşarj etmiyor. Denize verilecek noktada bir çatalın ucu gibi düşünün. Farklı onun üzerinde boru noktasında tek tek ayrı noktadan veriyor ve bizim koyduğumuz kriterlerde oradaki deniz ısısını belirli bir derecenin üzerinde ısıtmayacak. Dolayısıyla oradaki biyolojik, ekolojik yaşamı etkilemeyecek kriterler vardı, kondu ve bunlar
O maddenin, o atığın deniz kıyısına vurma tehlikesi nedir Sayın Bakan pekala tekrardan, yoksa denizin dibine mi çöküyor o madde?
dünyada da deniz kenarındaki tesislerde bütün dünyada uygulanan yöntem budur. Avrupa Birliği'nin önerdiği yöntem de budur. Konulan standartlar bilimsel kriterlere ve devletin uyguladığı yönetmeliklerin tamamına uygundur ve 1300 metre akıntının alıp da götürebileceği bir mesafedir. Kıyının hemen ilerisinde değildir. Şimdi bu azotla, kükürtle ilgili söylediğim. Azotla ilgili işte bir gemi yakıt getirir, iki gemi de işte libazma getirir vesaire ve bunları denize atırlar dedikleri nokta tamamen gerçekle bağdaşmayan, herhalde eksik bilgiden, yani hem Kıptek gibi çok önemli bir kurumun yönetim kurulu başkanı olacaksınız, hem de Bunu bilmeden konuşacaksınız, kamuoyunda yanıltacaksınız. Demek ki yönetim kurulu başkanı olarak da orada yönetimde konuşulduğu zaman bu filtre sistemleri ben buna karşıyım diyeceksiniz.
Hı hı.
Muhtemelen öyle diyeceksiniz.
Hı hı.
Bu konuşmalardan o anlaşılıyor.
Evet, evet.
Üre noktası bacalara takılan bir filtredir. Ve üre bu filtre sistemiyle su ve azot gazına dönüşerek havaya atılıyor. O gelen ürelerin bir şekliyle yıkanarak suyla denizin içine deşarj edilmesi noktası iddia edilen gerçekle uzaktan yakından bağdaşmayan bir gerçektir. Bir saniye ilave etmek isterim. Azot gazı ise normalde soluduğumuz havanın şu anda %78'ini oluşturan bir gazdır.
Evet.
Normalde soluduğumuz bir gazdır.
Evet.
Zehirli azot monoksit gazını normal soluduğumuz havanın %78'inde bulunan azot gazına dönüştürür bu filtre. Ve gerçekten havaya salgılar tek bir şekilde. Başka bir yere değil.
Evet.
Dolayısıyla bunun işte biyolojik dengeyi bozar ve denize atılır, bu libazmalar gibi gerçekle bağdaşmayan iddialar yanlıştır.
Anlıyorum Sayın Bakanım.
Bunun bir maliyeti vardır. Günlük, aylık maliyeti 500 bin TL civarındadır. Bu Kıbrıs Türk halkının sağlığı için bir tek hastanın hayatını kurtaracaksa bırakın tedavi masraflarını, hiç konuşmayacağımız gerçeklerdir bunlar.
Pekala, tekneciye ne zaman takılacak diye bir soru sorup sizleri uğurlamak zorunda kalacağım efendim.
Bu dünkü açıklamadan sonra biz iyi niyetle teknecinin bu süreci devam ettirmesini düşünüyoruz ama teknecik üzerine düşen, yani Kıptek üzerine düşen hiçbir çevreye karşı duyarlılığı ya da yasalara karşı olan sorumluluğunu dikkate almıyor. 1300 metre denizin içerisine atılan kükürtten bahsettik ve bunu eleştirdik. O zaman Sayın İsmet Hakim demesi lazım ki ben Kıptek'te, Teknecik'te 2000 metre denizin içine atarım. 10 metre içerisine atıyor sahilden ve bunu görmezlikten gelerek bizim bilmediğimizi zannederek 1300 metre içeride akıntıya bırakılan kükürt Standartlara uygun deşarj sistemlerini eleştirmeye kalkması akıl mantıkla bağdaşmayan şeylerdir. Biz Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanı olarak bu süreci çok daha yakından bilimsel gerçeklerle herkesin insan sağlığına saygı göstermesini ve bunun gereğini yapmasını bekleriz.
Evet.
Yapmayan hakkında da işlem yapacağız.
Peki. Sayın Bakan, çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız için, değerlendirmeniz için.
İyi yayınlar dilerim.
Size de kolay gelsin efendim. Yakın zamanda yine bir program, bir söyleşi ayarlar. Bunları konuşuruz inşallah. Peki, sağ olun.